Evet. Gelelim hurma. Burada ucuz olması gerekir. Suudi Arabistan'dan gelen Premium Hıdri hurmaları on beş kilosu. Yani yaklaşık on ile çarparsanız Türk parasına yaklaşık olarak geliyor. Kur şu an Türkiye'de otuz beş lira küsur. Bugün bir Ocak iki bin yirmi beş. Dubai ürünleri içinde fıstık şey olanlar tabii daha pahalı. Mesela organik bunlar daha tatlı oluyor. Segai dedikleri. Kilosu altmış bir yetmiş sekiz bunun. Bunun da yetmiş beş dirhem. Evet, gelelim tavuk falan el hazna. Şöyle kemiklerine ayrılmış. Tavuk göğsü diyor yirmi yedi seksen. Yarım kilosu. yirmi iki doksan. O şey but, tavuk butu kemiğinden ayrılmış olarak. Tabi buradaki ufak bir market. bir kilo taze tavuk diyor. Pedrav'da yirmi üç yetmiş dokuz kilosu. Böyle bir marka var. iki kilo. iki çarpı bir kırk beş elli. kırk beş nokta elli. Evet, Avustralya'nın kıyması otuz dört doksan beş, otuz beş diyelim. Az yağlısı otuz dokuz doksan beş. Yani dört yüz lira falan gibi bir şey yapıyor. Avustralya'dan gelmiş buraya. Lamb, yani bunlar koyun eti bu. Evet, bu da koyun kıymasıymış. Pakistan mince olunca yani kıyma yirmi dokuz doksan beş, otuz. Biraz iri çekiyorlar burada kıymayı. Şöyle normal etler ne kadar? Mesela şu etin kilosu elli iki dirhemmiş. Böyle et yirmi beş. Küp küp kesilmiş. Brezilya'dan gelen etmiş bu. Bu kuzunun omzu diyor. Çok anlamadığım için o şeylerinden. Kusura bakmayın biraz. Mesela böyle kemikli et kilosu yirmi üç. Nereden gelen etmiş onu yazıyor mu? Pakistan. Koyun etleri.
Şeysiz, kemiksiz. otuz, yirmi dokuz doksan beş. Et de şöyle bir et. Böyle bir tenderloin slice dediği Brezilya'dan gelen etsiz, kırmızısı daha böyle şey duruyor. elli dokuz altmış beş, elli dokuz doksan beş pardon, yani altmış değil. Bunlar Brezilya büyük başları. Brazilian beef dediği. Efendim, böyle küp küp kestiği yirmi beş, bu da Brezilya. Bu Brezilya'dan gelenlerin kırmızısı biraz daha değişik ama tat olarak buradaki insanların yaptığı ve söylediği, yani yorumlara göre bu Brezilya, Brezilya değil, Avustralya biraz daha iyi. Pakistan fena değil. İşte en güzeli yerlisi, yerli koyunun veya Sudan koyunu olursa diyorlar çok iyi. yirmi dokuz yirmi üç. Ha, Avustralya'nın mesela yetmiş üç. Böyle tütsülenmiş herhalde roast. Bilmiyorum artık. Bu incik oluyor bildiğim kadarıyla kırk sekiz. Bütün bacak, koyun bacağı, butu, koyun butu otuz altı elli kilosu. Bu Avustralya'dan çok geliyor. Bir de ufak bir balık şeyi de var. Bakalım. Norveç salmon fileto. Norveç salmon fileto. altmış dokuz doksan yetmiş. Norveç'ten direkt gelmiş. Şöyle paketli. Türkiye'den gelmiş efendim. Sea bass olarak geçiyor ama. Deniz otuz yedi. Böyle olursa bu da Türkiye'den gelmiş. otuz iki doksan beş, otuz üç. Boy boy hani. Sea bream pardon. Yani. Valla bunların tadı güzel oluyor. Bunlar Oman'dan yakalanmış gelmiş. yirmi üç doksan beş. Yengeç mengeç bizde gitmez. Pek de işimiz olmaz. Safi diye şöyle bir balık var. on iki kırk beşe kilosu. Bu arada bunların da kilosu. Burada kiloyla bütün şeyleri. Yani Türkiye'de bazen oluyor bir tane alırsam bu fiyat falan diye. Ne var başka? Hindistan'ın rohu diye bir şey var. Tuna, ufak tuna. on üç kırk beş en dipte. Makarel on üç kırk beş. Yengeç. Fiyatlar genelde bu aralıkta. Bizim için en önemli şeylerden biri de tabii ekmek. Burada bizim somun ekmek de vardır illaki ama bu şeyde yok. Şöyle Fransız bageti var. Bizim somun ekmekten biraz daha fazla sanırım.
Bunun fiyatı neymiş? Evet. üç yirmi beş. Kilosu bu. Yok, herhalde gramajla satılıyor. Price dirhem altı elli. altı buçuk dirhem şu. Bir dakika, yanlış etiket. Bu yanlış etiketmiş. Bak. Bu da aynı. altı elli yok değil. Bu Fransız bageti altı elliymiş. Ben genelde buradayken o içi olmayan Arap ekmeği pide gibi var. Ondan tüketiyorum. O da çok uygun. Kekmek falan. Ha, şöyle tost ekmeği buldum. Beyaz tost ekmeği kaç grammış bu? üç yüz altmış gram. üç dirhem. iki doksan dokuz üç dirhem. İşte daha büyük boyları var falan tost ekmeği. Ha, böyle ufak falafel içine at-, attıkları şeyler var. Koydukları. Bunlar da bir yetmiş. iki yüz elli gramı. Şöyle bu ekmekler güzel oluyor. Burada böyle pide gibi ekmek. bir seksen beş. Bunlar da iki yüz gram bu arada. Şimdi şuradan atlamayalım. Tatlı diyor, böyle güzel paketlenmiş tabii. Biraz şey. Şunun böyle üç tanesi dört elli. İki tane mısır iki doksan beş. Böyle organik burada yetiştirilmiş diye. İki tane patlıcan beş doksan beş. Organik salatalık altı on. Bunlar organik diye sanırım. Biraz da fiyatlar daha yüksek. Bakarsanız burada yarım kilo da var. Organik değil. Yarım kilosu üç doksan beş salatalık. Bizim çeri domatesler on iki doksan beşe var. yedi doksan beşe var. Bunlar kilo değil. Sadece şöyle paket. O da kaç grammış bakalım. Gramını göremedim. Ben göremedim herhalde. İlla yazıyordur bir yerde. Şimdi normal domates üç doksan beş. Bakalım oluyor mu? Normal salatalık dört kırk beş. Minik salatalıklar iki yüz elli gram iki doksan beş.
Böyle domates pek de şeyini bilmiyorum ama on sekiz otuza var. Bir de on iki doksana var şöyle şey salkım. Bunlar yedi buçuk. Şöyle bizim maydanozlar, kıvırcıklar altı doksan beş. Yani bunların pahalı olmasını beklersin burada biraz. Ee, Lettuce romaine beş doksan kilosu. Onlar tane, bunlar kilo. Yeşilliklerin fiyatı nerede? Yeşillikleri göremedim. Ha, şu domates üç doksan beş. Pek tadı bizim tarla domatesi gibi falan değil ama Türkiye'de pek domateslerin tadı bu ara yok. Portakal dört doksan beş kilosu. Fena değil. Böyle ezik müzik duruyor ama tadı güzel. Ya.